Evet arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sizlerle metal kaplamacılığıyla başlayıp sonrasında elektroliz sistemlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Gündelik hayatta biliyoruz ki metaller çok fazla bizde kullanım alanında bulunmakta. Örneğin arkadaşlar inşaat demirlerinden tutun da birçok alanda e, yüzükte mesela kolye olarak kullanıyoruz. Birçok alanda metalleri kullanıyoruz ve metaller arkadaşlar dış etkiler sonucunda bazı bozulmalara uğranıp kullanamaz hale gelebiliyor. Özellikle demirin mesela arkadaşlar e, korozyona uğrayıp paslandığını çok iyi biliyoruz. Bu anlamda bizim için arkadaşlar bunların bu hale gelmesi bizim için hem servet kaybı hem de doğal kaynakların arkadaşlar israfına yol açmaktadır. Bizim ne yapmamız gerekiyor? İşte bunları, bu metalleri arkadaşlar bazı yöntemlerle korumamız gerekiyor. Burada en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi arkadaşlar metal kaplamacılığı. Metal kaplamacında arkadaşlar <clears throat> metal kendisinin üzeri, metalin üzeri daha doğrusu aşınmaya dayanıklı olan başka metaller kaplanarak, kaplanarak arkadaşlar içerideki metalin dışarıdaki etkilerden yani korozyondan korunması sağlanmakta arkadaşlar ve metal kaplamacılığı gördüğümüz gibi saflaştırmayla beraber en çok endüstride en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesini ifade ediyor bizim için bir tanesidir. Kaplamacılıkta özellikle arkadaşlar demiştik ya az önce tepkimeye girmeye isteği az olan arkadaşlar altın, gümüş, krom, nikel, bakır gibi ne yapıyor? Elementlerle genellikle kaplanıyor ki arkadaşlar bu elementler pasif olduğu için ne yapmıyor? Kolay kolay tepkimeye girmiyor. İçerideki metali koruyor. Metalle kaplama işleminde arkadaşlar özellikle burası bizim için önemli. Metalle kaplama işleminde iki tane metal var biliyoruz ki bir tanesi kaplanacak metal, bir tanesi ise onu kaplayacağımız metal arkadaşlar. Kaplanacak metali unutmayın çözelti elektroliz sistemine biz katot gibi daldırıyoruz arkadaşlar. Kaplanacak metal katot görevi görüyor. Onu kapladığımız metal ise anot çubuk olarak bu elektroliz sisteminde arkadaşlar kendisinde yer buluyor. Aynı zamanda içerideki elektrolit çözelti içerisinde bu anot yani kaplayacağımız arkadaşlar metalin neyi bulunmak zorunda? İyonları olmak zorunda. Örnek verecek olursak mesela burada bakın arkadaşlar burada çatalın gümüşle kaplanması örneğine baktığımız zaman çatal gördüğümüz gibi arkadaşlar kaplayacağımız metal, kaplayacağımız metal arkadaşlar katot olarak daldırılıyor ve onu kaplamak için kullanacağımız metal olan burada gümüşte anot olarak daldırılıyor ve dedik ki işte arkadaşlar buradaki kaplayacak, onun üzerini kaplayacağımız arkadaşlar metalin çözeltisinin olacağından bahsetmiştik. Ne olacak işte burada zamanla? Burada gümüş iyonları arkadaşlar anottaki gümüş iyonları işte indirgenerek, katotta indirgenerek çubuğun üzerine arkadaşlar ne yapacaktır? Bir tabaka oluşturup kaplayacaktır. Bu şekilde çubuk, buradaki metal çubuk arkadaşlar gümüşle kaplanacak ve korozyondan artık korunacaktır diyebiliriz. Evet. Şunu tam ekran yapalım yine. Devam edelim arkadaşlar.
Kaplama işleminde kaplama arkadaşlar da kullanılacak olan metalin miktarı, yani burada kaplamada kullanacağımız metalin miktarı, kaplaması yapılacak arkadaşlar maddenin kullanım alanı, kullanım amacı ve maliyeti tabii ki bizim için önemlidir. Örnek verecek olursak arkadaşlar, yemek yemek için kullanılacak bir mesela metal çubuğun, örneğin bir çatalın arkadaşlar altınla kaplaması çok mantıklı olmayacaktır. Maliyet açısından doğru olmayacaktır arkadaşlar. Ve devam edelim. Maliyet hesaplamalarında biz genellikle kimden faydalanacağız arkadaşlar? Daha önce yaptığımız Faraday kanunlarından arkadaşlar faydalanacağız. Hemen sorularımıza bakalım burada, hesaplamalarımıza. Şimdi seksen gram, orada problem olmasın. seksen gram kütleli arkadaşlar gördüğümüz gibi bakır çatal gümüş metaliyle kaplanmak istenmekte. Bakır çatal içerisinde gümüş nitrat çözeltisi bulunan elektroliz kabının katoduna bağlanıyor ve devreden arkadaşlar dokuz nokta altmış dört seksen beş amperlik akımla elektroliz edilmekte. Bakır çatal gümüşle kaplandığında kütlesi yüz bir nokta altı gram olarak ölçülmekte diyor. Buna göre elektroliz süresi kaç saniyedir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar başlangıçtaki olan bakır kütlesine seksen gramken son durumda <clears throat> yüz bir nokta altı oluyor. Bu arkadaşlar kütle artışının sebebi onun üzerini kaplayan gümüşten kaynaklanmakta, unutmayın. Yani buradaki fark aslında onun kapladığımız gümüşün arkadaşlar miktarını ifade ediyor. Ve eğer çıkarırsak orada ne kadarlık bir gümüş arkadaşlar kaplandığını direkt olarak görmüş olacağız. Burada hesapladığımızda arkadaşlar yirmi bir nokta altı oluyor galiba. yirmi bir nokta altı gram arkadaşlar gümüş ile ne yapmış demek ki bu kaplanmıştır. Şimdi burada arkadaşlar süreyi soruyor ve aynı zamanda bakın biriken maddenin kütlesi de var burada. Kütle, süre, akım, yük, bunlar arkadaşlar aklımıza hemen Faraday kanunlarındaki formülleri getirsin. Hatırlarsak eğer şu formülü kullanmıştık. Demiştik ki M eşittir Q çarpı arkadaşlar <clears throat> M A bölü doksan altı bin dört yüz seksen beş çarpı arkadaşlar Z demiştik. Burada, burada arkadaşlar Q yerine ben neyi kullanacağım? I çarpı T. Çünkü direkt olarak benden ne istiyor arkadaşlar? Burada saniye istiyor. O yüzden I çarpı T diyorum arkadaşlar. E, çarpı M A bölü arkadaşlar doksan altı bin dört yüz seksen beş çarpı tesir değerliği. Bu formülü kullanarak direkt olarak geçen süreyi bulabilirim. Neden? Çünkü bakalım arkadaşlar. Bakın amper olarak zaten burada I'yı vermiş. Arkadaşlar biriken kütleyi zaten şurada M'i kütleyi zaten bulduk, burada tepkimeye giren kütleyi. M A'sını gümüşün zaten vermiş. Onu da yerine yazacağız. Z gümüş için arkadaşlar bakarsak eğer burada nitrat iyonu eksi bir yüklü, gümüş iyonu arkadaşlar burada artı bir yüklüdür. Gümüş indirgenirken burada bir elektron almıştır. Bakın burada Z de ortaya çıkacak. Tek yapmamız gereken burada hepsini yerine yazıp arkadaşlar ne yapmak? Oradaki süreyi hesaplamak. Hemen yazıyorum. yirmi bir nokta altı eşittir diye başlıyorum arkadaşlar. yirmi bir nokta altı eşittir. Devreden geçen yüke bakarsak eğer dokuz virgül altmış dört seksen beş e, akım diyelim, pardon yük demeyelim. Çarpı arkadaşlar T, zaten T'yi istiyoruz, çarpı M A'sını arkadaşlar yüz sekiz olarak görüyoruz zaten orada. Bölü ne kaldı geriye? doksan altı bin dört yüz seksen beşi yazacağız. Çarpı arkadaşlar burada ne var aynı zamanda bakarsak eğer tesir değerli zaten bir olduğunu söylemiştik. Onu da yerine yazalım. Soruyu çözdüğümüz zaman arkadaşlar ortaya çıkacaktır. Hemen biz ufak ufak elemeye başlayalım biraz. Sadeleştirmeye başlayalım burada. Bakın yüz sekiz arkadaşlar, eğer bu iki yüz on altı olsaydı yüz sekizin iki katı olacaktı. Bu bir virgül daha küçük, o zaman ne olacak burası? sıfır iki olacak arkadaşlar. sıfır iki. Şuraya bakarsak eğer dokuz bin, e, şununla şu arasında arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane sıfırlık bir fark var. Yani şunları sadeleştirirsek arkadaşlar aşağının on bin kat daha büyük olduğunu göreceğiz. on bin çarpı sıfır iki yaparsak buradan geçen süreyi direkt saniye olarak arkadaşlar hesaplamış oluruz. Ee, o da ne yapar? on bin çarpı sıfır ikiden e, iki bin yapar. iki bin saniye yapar arkadaşlar. Gördüğümüz gibi iki bin saniye ne yapılmış? Gördüğümüz gibi elektroliz dediğimiz zaten saniye cinsinden istiyor. O şekilde de bulduk arkadaşlar. Devam edelim. Gördüğümüz gibi neyi kullandık bu arada onu da söylemek istiyorum. Bakın Faraday'ın arkadaşlar kullanmış olduğu elektroliz kanunlarını burada işleme almış olduk. Evet. Elektroliz arkadaşlar bileşiklerin elementlerine ayrıştırılması. Biz arkadaşlar bileşikleri, çoğu madde aslında doğada bileşikleri halindedir ve biz bileşiklerden elementleri elde etmek için çok farklı yöntemler kullanabiliyoruz arkadaşlar. Termoliz gibi, elektroliz gibi yöntemler kullanabiliyoruz. Buradaki en yaygın yöntemlerden bir tanesi dediğimiz gibi elektroliz yöntemidir arkadaşlar. O elementin olduğu bileşiğin sıvısı arkadaşlar elektroliz edilerek o element ne yapılıyor? Elde ediliyor. Örnek verecek olursak mesela sodyum klorür bileşiğine bakarsak eğer arkadaşlar, sodyum klorür bileşiği doğada genellikle arkadaşlar ne halde bulunacaktır doğada? Genelde hep bileşikleri halinde bulunur. Biz içerisindeki sodyumu eğer ayıklamak istiyorsak işte ne yapmamız lazım? Sodyum klorür bileşiğinin sıvı hale getirip bunu elektroliz etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde sodyum ve işte klor ne yapılıyor? Net bir şekilde arkadaşlar saf bir şekilde elde edilebiliyor. Devam edelim. Sodyum klorür sıvısı arkadaşlar elektrot edilirken klor iyonları, buradaki klor iyonları klor iki şekline geçerken arkadaşlar yükseltgenecektir ve anot oluşturacaktır. Klorun verdiği elektronları ise bu defa sodyum artı iyonları yakalayarak sodyum artı iyonları da indirgenecek, yani katotu meydana getirecektir. Unutmayalım arkadaşlar, burada gördüğümüz gibi anyonlar anota gidip yükseltgeniyor, katyonlar ise katota gidip arkadaşlar indirgeniyor. Anyonlar anotta yükseltgenirken verdiği elektronu katyon katotta yakalayarak ne yapıyor arkadaşlar? Burada indirgeniyor. Anot ve katot tepkimelerini yazarsak mesela burada dedik ya anyonlar anotta yükseltgenir. Bakın burada arkadaşlar klor Anot anyondu. Klor anyonu bakın ne yapıyor? Elektron vererek arkadaşlar yükseltgeniyor anotta. Burada anotta klorun verdiği elektronu katotta arkadaşlar sodyum yakalayarak ne yapıyor burada? İndirgenip sodyum katısını meydana getiriyor. Net tepkimeyi yazdığımız zaman farkındaysak ne yaptık arkadaşlar? Sodyum klorürü sodyum ve klor elementlerini ayrıştırmış olduk. Gördüğümüz gibi dedik ya az önce bileşikli elementlerini ayırmanın yöntemlerinden bir tanesi gördüğümüz gibi elektroliz çok yaygın bir şekilde arkadaşlar kullanılıyor diyebiliriz. Evet. Yine kapta da aslında görebiliriz bunu. Yine kabı da aslında inceleyebiliriz. Bakın burada ne oluyor? Bakın anyonlar anota gidip arkadaşlar yükseltgeniyor. Katyonlar ise katota gidip indirgeniyor. Anyon yükseltgenirken verdiği elektronları dış devreden nereye gidiyor onlar? Katota gidiyor. Katotta e, katyonlar yakalayıp burada arkadaşlar indirgiyor. Elektrolizi ayrıştırmaya başka bir örnek olarak arkadaşlar suyun elektrolizinden bahsedebiliriz. Suyun elektrolizinde arkadaşlar hidrojen ve oksijen elementlerinden oluştuğu için suyun elektrolizinde su hidrojen ve oksijene arkadaşlar burada ne yapacaktır? Ayrışacaktır ve oda şartlarında su biliyoruz ki kendiliğinden ne yapmayacaktır? Ayrışmayacak. Doğal olarak bizim onu ne yapmamız gerekecek? Elektrik enerjisi yardımıyla ayrıştırmamız gerekecek arkadaşlar. Suyun elektrolizinde kullanılan arkadaşlar bizim için sistem Wolfman, şey Hofmann termovoltmetresidir, unutmayın. Suyun elektrolizinde her zaman biz hangi yöntemi kullanacağız? Hofmann voltmetresini arkadaşlar kullanacağız. Saf su normalde biliyoruz elektriği iletir. Suyun otoiyonizasyonundan az çok biliyorsunuz ama arkadaşlar suyun iletkenliği azdır. Doğal olarak her sistemde, elektroliz sisteminde bir elektrolite ihtiyaç duyduğumuzdan, iletken bir çözeltiye ihtiyaç duyduğumuzdan dolayı ne yapmamız lazım? Burada iletken bir çözelti elde etmemiz gerekiyor. Doğal olarak burada su az iyon oluşturduğu için arkadaşlar iletkenliği arttırmak adına ne ekliyoruz oraya biz? Çok az miktarda sülfürik asit ilave ediyoruz arkadaşlar. Suyun elektrolizi sırasında burada eğer suyun içeriğine bakarsak kimin yükseltgeneceğini, kimin indirgeneceğini görebiliriz arkadaşlar. Sudaki oksijen biliyoruz ki eksi yüklüdür. Hidrojen artı yüklüdür. Temel hale geçerken eksi yüklü olan işte anyonun anotta yükseltgenmesi gerekiyor. Yani burada oksijen arkadaşlar yükseltgenerek neyi oluşturacak? Anot tepkimesini oluşturacakken hidrojen ise oksijenin verdiği elektronları, H artı iyonları, oksijenin verdiği elektronları alarak arkadaşlar indirgenme tepkimesini oluşturacak ve katotta gördüğümüz gibi indirgenmeyle hidrojen gazı açığa çıkacak. Tekrar söyleyelim. Anotta yükseltgenmeyi oksijen sağlayacak ve oksijen yükseltgenip O iki gazı oluşturacak. Katotta ise arkadaşlar oksijenin verdiği elektronları alan H artı iyonları indirgenip H iki gazına dönüşecek. Katotta da gördüğümüz gibi H iki gazı açığa çıkacaktır. Evet, anot ve katot tepkimeleri var zaten burada bakın.
Oksijen arkadaşlar gördüğümüz gibi bakın eksi iki yüklü olan oksijen burada sıfıra yükseltgeniyor arkadaşlar. Burada oksijen yükseltgenirken hidrojen de onun verdiği elektronları alıp indirgeniyor. Yükseltgenme tepkimesi gördüğümüz gibi anotu, indirgenme tepkimesi de katotu oluşturuyor. Eğer toplam tepkimeyi yazarsak arkadaşlar suyun bileşenlerine bu şekilde ayrıştığını zaten göreceğiz. Burada önemli olan bir ayrıntı var. Sorularda genelde arkadaşlar zaten buradan yakalamamızı istiyor. Bakın biriken maddelerin hacimlerine bakarsak eğer arkadaşlar katsayılarla orantılıdır. Doğal olarak bir bölü iki iki olduğuna göre baktığımız zaman burada V kadar oksijen gazı birikirken, yani anotta V kadar oksijen gazı birikirken arkadaşlar katotta iki V kadar ne birikiyor? Hidrojen gazı biriktiğini söyleyebiliriz. Yani katotta biriken miktarın anotta biriken miktarın iki katı olacağını arkadaşlar söyleyebiliriz. Hiçbir şey yapmasanız bile suyun ayrışma denklemini hatırlayıp katsayılar yardımıyla bu orana yine arkadaşlar kendimiz de aslında gidebiliriz. Hemen bunlarla ilgili sorularımızı onu çözelim hemen beraber. Bakın Hofmann voltametresi ile bir miktar su elektroliz edildiğine göre katotta altmış santimetre küp hidrojen gazı toplanıyor. Anotta kim toplanır arkadaşlar? Su eğer elektroliz ediliyorsa katotta her zaman hidrojen, anotta her zaman arkadaşlar oksijen gazı birikecektir. Burada birikecek gazın oksijen olduğu zaten aşikar. Peki ne kadar birikir hocam? Hemen suyun ayrışma denklemini yazalım. Hiçbir şey dedim ya, hiçbir şey aklımıza gelmiyorsa suyu arkadaşlar elektroliz edelim. Yani kimi ayrıştıralım? Hidrojen ve oksijeni ayrıştıralım arkadaşlar. Katsayılarına bakarsak eğer burada bir tane oksijen var, burada iki tane var. O zaman bunu bir bölü iki ile çarpmamız gerekiyor. Şimdi dedik ki burada ne birikir arkadaşlar? Hep söyleyelim burada katotta, buraya da yazalım hatta. Katotta hidrojen birikecek. Anotta ise gördüğümüz gibi arkadaşlar oksijen gazı birikecek. Biz katotta biriken hidrojeni buraya yazarak anotta biriken miktarı da arkadaşlar hesaplayabiliriz. Burada pardon, evet e, görememiştim. altmış santimetre küp tekrar yazalım oraya, sıkıntı yok. H iki O gördüğümüz gibi hidrojen gazı artı bir bölü iki oksijen gazıydı. Burası arkadaşlar katottu. Tekrar etmiş gibi olduk aynı zamanda. Burası ise ne ifade ediyor? Anot. Çünkü burada oksijen arkadaşlar yükseltgeniyor anyon. Hidrojen katot katyonu ise indirgenip H ikiye dönüşüyor. Şimdi altmış santimetre küp bundan oluştuğundan bahsediyor arkadaşlar. Hidrojen gazı oluştuğundan bahsediyor ve dedik ya katsayılarıyla biriken hacimler orantılıdır. Doğal olarak baktığımız zaman arkadaşlar bire bir bölü iki ise altmışa ne olacaktır? otuz santimetre küp olacaktır. otuz santimetre küp oksijenin biriktiğini söyleyebiliriz. Bu şekilde gördüğümüz gibi sorumuzu çok basit bir şekilde çözebiliriz arkadaşlar. Devam edelim.
Hofmann voltmetresiyle su elektroliz edildiğinde anotta ve katotta toplam iki yüz kırk santimetre küp gaz toplanmaktadır diyor. Bakın Hofmann voltmetresi dediğine göre, suyun elektrolizinden bahsettiğine göre denklemimiz belli arkadaşlar. Az önceki denklemin aynısı. Ne demiştik az önce? H iki artı arkadaşlar O iki dedik. Burası bir bölü iki idi. Burası bizim için arkadaşlar her zaman dedik ki katotu oluşturur. Oksijenin olduğu kısım, hidrojenin olduğu kısım. Oksijenin olduğu kısım ise oksijen yükseltgeneci için her zaman anotu ifade ediyor. Toplamda birikeni sormuş. Yani bunların toplamını vermiş arkadaşlar. Biz biliyoruz ki az önce de gördük zaten. Dedik ki eğer burada arkadaşlar V kadar hidrojen gazı varsa, pardon V kadar oksijen gazı varsa iki V kadar ne var demiştik? Hidrojen gazı var. Çünkü zaten katsayı oranından bunu görebiliyoruz. Yani bir bölü ikiye bir, V'ye iki V hacminde birikecektir ve toplam biriken arkadaşlar gazın hacmini vermiş. Yani toplam iki yüz kırk santimetre küp gaz toplanır demiş. O zaman bunun toplamını neye eşitlemek zorundayım? iki yüz kırka eşitlersem eğer arkadaşlar, hatta şurada yapalım. İse diyelim V eşittir ne çıkar? üç V iki yüz kırktan V buradan arkadaşlar seksen çıkar. Doğal olarak burada bakın biriken hidrojenin yüz altmış, biriken oksijenin ise seksen santimetre küp olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Katotta yüz altmış santimetre küp hidrojen birikiyor. Anotta ise seksen santimetre küp oksijenin biriktiğini söyleyebiliriz. Devam edelim. Son sorumuz artık galiba. E, Hofmann voltmetresinde bir miktar su elektroliz edildiği zaman devreden sıfır virgül dört mol elektron geçmektedir diyor. Buna göre voltmetrenin katodunda toplanan gazın hacmini soruyor arkadaşlar. Voltmetrenin katodunu kim oluşturuyordu? Onu hatırlamamız gerekiyor. Katotta katyonlar olur arkadaşlar. Suyun katyonu hidrojen olduğuna göre burada hidrojen indirgenecektir. Doğal olarak katottaki tepkime hidrojene ait bir tepkime. Ben yazıyorum buraya direkt hidrojenin yarı tepkimesini, o indirgenme tepkimesini yazıyorum arkadaşlar. Hatırlayalım. iki H artı artı iki elektron neye dönüşüyordu arkadaşlar bu tepkimede? H iki gazına dönüşüyordu. Dediğimiz gibi bu gördüğümüz gibi katot tepkimesi, yani indirgenmenin olduğu tepkime arkadaşlar. Burada sıfır virgül dört mol elektron geçiyor diyor. Bakın söylemiştim zaten, dedim ki sıfır virgül dört mol elektron zaten şudur. Yani buradaki benim anot ve katotumdaki arkadaşlar elektron yazan yerler aslında buradaki geçen elektronun miktarıdır. Direkt olarak bu miktarı buraya yerleştirebilirim. Hemen yazarım buraya. Direkt yazarım arkadaşlar. Burası ne kadarmış? sıfır virgül dört mol elektron geçiyormuş. Katsayılara bakarsam eğer bakın ikiye bir oranı var. O zaman arkadaşlar sıfır virgül dörde ne olacak? Yarısı olacak. Gördüğümüz gibi sıfır virgül iki mol arkadaşlar ne birikiyor? Hidrojen gazı birikiyor. Ama bu gazın molünü istememiş. Bu mol, bu gazın arkadaşlar neyini istiyor? Hacmini istiyor. Basit bir denklemle hacmini de bulabiliriz. Diyebiliriz ki işte bir mol gaz normal koşullarda, normal koşul değil mi? Bakalım, evet. Normal koşullarda arkadaşlar yirmi iki virgül dört litre hacim kapladığına göre Benim sıfır virgül iki mol olan hidrojen gazım acaba ne kadar hacim kaplar dersem arkadaşlar ne yapmış olurum? Sorumu çözmüş olurum. Gördüğümüz gibi sıfır virgül iki ile çarpılmış hali. O da x ne yapar buradan? dört nokta kırk sekiz litre yapar. dört nokta kırk sekiz litre arkadaşlar hacim kaplar buradaki hidrojen diyebiliriz. Buradaki hidrojeni bulduğumuza göre oksijeni de bulabiliriz. Niye? Çünkü oksijen bunun yarısıydı arkadaşlar. Doğal olarak oksijenin de mesela sorarsa eğer iki virgül yirmi dört litre hacim kapladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dersimizi yine sonlandırdık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.